Merhaba arkadaşlar. Bugün size Windows başlangıç parolası nasıl kaldırılır, bundan nasıl kurtuluruz onu göstereceğim. Neden böyle bir şey yapıyorum derseniz, bilgisayarı yeniden başlattığım zaman, örneğin bir su içmeye gidip geldiğimde şifre ekranı beni bekliyor. Şifreyi girmeden arka planda çalışan işte Steam, antivirüs vesaire gibi programlar yüklenmiyor. Şifreyi girdikten sonra tekrar ben bunların yüklenmesi için yeniden bekleme sürecine giriyorum. Bu hoşuma gitmeyen bir durum. O yüzden kaldıracağım ve bundan kurtulacağım. Şimdi öncelikle başlata tıklayıp oturum açma gereksinimlerini değiştir. Oturum yazıp giriyorum buraya. Buradan oturum açmayı gerekli kıl, hiçbir zaman seçiyorum. Windows hesapları için Windows Hello oturumu açma gerektirir. Bunu kapalı yapıyorum. Tekrar şuraya bir tıklıyorum. Windows Hello Pin. Burada kaldır seçeneğimiz aktif oldu. Kaldıra basıyoruz. Tekrar kaldır diyoruz. Şimdi şifremizi giriyoruz. Tamam diyoruz. Evet, burada işimiz bitti. Sonra tekrar başlangıca gelip buraya netplwiz yazıp çalıştır diyoruz. Kullanıcı bu bilgisayarı kullanmak için bir ad ve parola girmelidir. Bu seçeneği kaldırıp uygula diyoruz. Tekrar şifre soracak bize. Yeniden şifremizi giriyoruz. Tamam, tamam diyoruz. Şimdi bir test yapalım. Evet, gördüğünüz gibi bilgisayar parola sormadan açıldı. Artık parola girmemize gerek yok. Kanalıma abone olup beğene basarsanız beni desteklemiş olursunuz. Hoşça kalın.